Merhaba, bu videoda Kasım ayı portföyümüz ne kadar kazandırdı inceleyip Aralık ayı için değişiklikler yapacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Önce Kasım ayına bakalım. Kasım ayı için beş hisse seçmiştik. Şişe, Gedik, Vestel, Alkim ve Egepo. beş hissenin tamamı ayı artıda kapattı. Tabloda getiri sütununa bakalım. En yüksek kazancı yüzde elli ile Egepo yapmış. Ardından Şişe yüzde kırk beş, Vestel hisse başına net iki lira temettü ödedi. Getiri yüzdesine bu iki lirayı ekledim ve Vestel'deki kazancımız yüzde on sekiz. Gedik yüzde on ve Alkim yüzde altı kazandırdı. Kasım ayı itibariyle portföyümüzün yani bu beş hissenin toplam kazancı yüzde yirmi altı. Kasım ayında BIST yüz endeks kazancı yüzde on dokuz. Endeksin üzerinde kazandık. Aralık ayı için değişiklikler yaptım. Şişe ve Vestel ile devam ediyoruz. Bu ikisi bu ay fazlasıyla yükseldi ama hala ucuzlar. Yalnız bu yükselişlerin düzeltmeleri yani ufak düşüşler olabilir. Bu düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Gedik yerine Kontrolmatik'i aldım. Gedik yine yükselmeye devam eder mi? Edebilir ama sene sonu için kontrolün şirketin kendi koyduğu ciro hedeflerinin tutacağını düşünüyorum. Kontrolmatik halka arz olduğu günden beri başarılı bulduğum bir şirket. Geçen seneki portföyde iyi kazandırmıştı. Bugün için pahalı olmasına rağmen ekliyorum. Mesela Alkim'i listeden çıkardım. Artık hissenin pahalı değil ama çok da ucuz olmadığını düşünüyorum. Yerine Ereğli aldım. Ereğli son zamanlarda fazla yükseldi ama hala ucuz. Şişe için söylediğim Ereğli için de geçerli. Ereğli almak isteyenler için düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Egepo yerine BIMAŞ'ı aldım. Egepo'dan kazandık. Daha fazla yükselirse bugün için ucuzluktan çıkar. BIMAŞ da bu ay biraz yükseldi ama eski günlerine göre ucuz. Geçen senede neredeyse bu fiyatlardaydı. Bu ayki portföy için genel konuşayım. Geçen ay yaptığımız kazancı yapabileceğimizi sanmıyorum. Geçen ay hisseler çok ucuzdu. Bugün yine portföye aldığım kontrol hariç dört hisse ucuz. Ama hepsi geçen ay yükseldi bunların. Bu ay içerisinde düzeltme yapma ihtimalleri var. Düzeltme ne derseniz kar satışı ve benzeri nedenlerle fiyatın bir miktar düşmesi. Sonrasında tekrar yükselişe devam edebilirler. Bu hisseler olsun, kendi seçtiğiniz başka hisseler olsun düzeltmeleri bekleyebilirsiniz. Bir de bu hisselerin hepsi uzun vadeli hisseler. Aylık değil senelik portföy yapsam yine seçebilirdim. Açıkçası bu ay için fırsat hissesi bulamadım. En garanti hisseleri ay içerisinde düşse bile düşüşün az olabileceği, toparlanma ihtimalinin yüksek olduğu hisseleri seçtim.
Geçen ay kazandığımızı bu ay korumaya çalışıyoruz diyebilirim. Arkadaşlar bu portföye Kasım ayı ile başladık. iki bin yirmi iki Kasım ayına kadar devam edeceğiz. İlk aydan iyi bir başlangıç yaptık. Bir senede ne kadar kazanacağız birlikte göreceğiz. Videoları kolay takip edebilmek için kanala abone olabilirsiniz ve bu videoyu beğene basarsanız sevinirim. Ha, Kasım ayı videosunda yorumlara portföylerini yazan arkadaşlar bu videoya sonuçları yazabilirler. Umarım kazanmışsınızdır. Güzel portföyler hatırlıyorum. Yine yorumları bekliyorum. Hoşça kalın.